Evet, merhaba arkadaşlar. Tekrardan yeni bir video ile birlikteyiz. Bu seferki videomuz neyle ilgili arkadaşlar? Uzun zamandır bana sorulan bir sorular var. Abicim diyor. Yani Nizamettin abi, bu arabayı aldığından bu zamana kadar ne kadar bir masraf yaptın diye soruluyor bana arkadaşlar. Vallahi uçuk bir rakam diyebilirim. Çünkü e, ben bu arabayı sıfır aldığımda bu araba cızçıplak, böyle bir şey yoktu. Ben bu arabayı ilk etapta heves ettik. Bu bizde bir hastalık, bir, bir sevda. Buralara şerit led yapmıştım. Daha önceki paylaşmış olduğum fotoğraflarda da görenler, bilenler var zaten. Baktım şerit led çok güzel olmuyor ve sonrasında biz bu e, YouTuber'lık olayına geçtiğimiz zamanda sağ olsun e, kardeşlerimizden hediye led gönderenler oldu. Hediye ledler e, çok kaliteli değildi ama Allah razı olsun yine işte bizi kırmadılar. İşte bize bir jest için göndermiş oldukları led. Bu zamana kadar idare ettik bunlarla ama patlayanlar da oldu tabii ki. Patlayanları ben Sanel'le değiştiriyorum. Arkadaşlar bunların fiyatı on T L. Yani yan ürün olduğu için, ama Sanel marka olan ledler on beş T L tanesi. Yani bir anda hepsini Sanel'e çevirme imkanımız olmadığı için patlayanları çatlayanları değiştiriyoruz. Ve sonrasında yani nereden baksanız bu aracımızın önünde e, otuz otuz küsür tane led var. Ben ilk önce ledlerden başladım. Ledleri yaptım. Sonrasında bunları taktırdım. Bunların tanesi nereden baksan yedi buçuk lira. Bu görmüş olduğunuz yıldızı heves ettim, yaptırdım. Bu yüz T L'dir. Sanelleri zaten biliyorsunuz on beş T L tanesi. Ve sonrasında şimdi hesap yapmaya kalkarsak yani bayağı bir e, elimde hesap makinesi olması gerekiyor. <laughs> Onun için e, hesap şimdi ben söyleyeyim, siz tutun. Saneller on beş T L, bunlar yedi buçuk T L, bunlar yüz T L. Ben söyleyeyim, siz hesabını yapın. Yani bunları yaptırdık. Yani beşer T L diyelim onlara. Sonrasında park ampulü taktırdık. Ee, beyaz olsun dedik. onar liradan da bunu yaptırdık. Sonrasında bu Fatih Oto Aksesuarı biliyorsunuz zaten. Merzifon'da Fatih ve Murat ve babaları Hüseyin abicimiz. Buradan onlara da selam olsun. Bunları da orada yaptırdım ve tanesi arkadaşlar yirmi beş T L. Ürünümüz kalitelidir. Bunu da buradan geçelim. Yani kesme olur, patlama olur, çatlama olur, birebir değişiyor kardeşlerimiz sağ olsunlar. Ve sonrasında arkadaşlar e, şu camlara ben film yaptırdım.
Şu cama ön rüzgarla yaptırmıştım. yirmi yirmi beş lira da onları diyelim. Ondan sonrasında şu Aksoycu Reis yazısı Nizamettin Akbaş ve üstteki yıldız. Yani onların e, maliyeti, şu görmüş olduğunuz şeritlerin maliyeti yani yüz elli, yüz yüz elli de o buldu. Ve sonrasında şu görmüş olduğunuz annem yani yirmi yirmi beş T L. Onu da e, ben kendi cebimden yaptırdım. Ve sonrasında şu tabelada e, bir kardeşimizden bize hediye geldi. Sonrasında şu içerideki yıldız da Bahadır Öztürk kardeşimize buradan selam olsun. Onu da o kendisi gönderdi. Onun fiyatı da arkadaşlar iki yüz elli T L. O yıldızın, ışıklı yıldızın. Bunu zaten yirmi yirmi beş T L o civarlarda. Yani buraya yapmış olduğunuz masraf nereden baksınız arkadaşlar? İşçiliğiyle birlikte, işçiliği dahil toplam altı yüz T L'yi falan buldu. altı yüz yedi yüz T L'yi buldu. Ve sonrasında heves ettik. Dedim ben de yapacağım dedim. Ben de bu lastiklerimi yanak çekeceğim dedim. Ve sonrasında ilk etapta yanak çektirdik. Görmüş olduğunuz gibi. Ama e, ilk etapta çektirdiğimiz yanak e, tutmadı. Sizler de biliyorsunuz zaten. <laughs> Bir yağmurlu havada Rize'ye gittik geldik. Yanak diye bir şey yok. Onun için sağ olsun Murat kardeşimiz var Giresun'da. Bu kardeşimiz dedi ki abi ben sana dedi e, boya ayarlayacağım. Bu şimdiki vurmuş olduğumuz boya asfalt boyası. Bu da atabilir ama şükürler olsun şu an atmadı ama atabilir. Sebebi ise eski boyayı kazıyamadık. Kazıma şansımız olmadı. Şayet bir daha bu boya atarsa üzerine geçmeyeceğiz ve komple kazıyacağız. Güzel gene temizleyeceğiz. Ondan sonra tekrardan zımparalayıp boyayı tekrardan vuracağız. Yani bu konuda da Allah'a şükürler olsun. Yani sıkıntımız yok. İlk etapta çektirdiğimiz, çektirmiş olmuş olduğum yanak yetmiş beş T L vermiştim arkadaşlar. yetmiş beş T L yani her bir lastik yedi buçuk T L yanak çekme. Ama ben e, artık böyle bir sıkıntım kalmadı. Mahallemde iki tane yanakçı var. Yani bir olmasa biri mutlaka oluyor. Sağ olsun Sinan kardeşim ve Furkan kardeşimizden. Her defasında, her hafta sonu ben bakıyorlar. Ben burada uğraşıyorum, bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Ve hemen geliyorlar yanıma. Nizamettin abi ne yapıyorsun? Biz varken sana düşer mi diyorlar. Allah razı olsunlar. Kağıt hemen alıp çekiyorlar ve yapıyorlar. Yani bu şaheser Furkan kardeşim ve Sinan kardeşimin şaheseri. Yani şükürler olsun. Yani böyle sevenlerimiz de var. Ve sonrasında şunlar arkadaşlar. Bunların tanesi iki buçuk üç T L. Bunlardan e, biz tabii ki eksik olanları da tamamladık. Bunların e, çoğunu bize Musa Koçak abimiz verdi. O taktı. Ne diyeyim? Dış aksesuar bu kadar. Arka tamponda da arkadaşlar ledlerimiz var. Onları ben Sanel'le değiştirdim. Yani yedi sekiz tanesini değiştirdim. O da neden baksan yetmiş seksen lira falan tuttu. İçine gelelim mi? Ama şeyi unuttuk. Bak bunları unuttuk. Bunları da yazdırmıştık. Onlar da o iki yüz elli üç yüz T L'nin içindeydi.
Ve şimdi içine geçiyoruz arkadaşlar. İçine neler yaptırdım? Ben bu arabayı sıfır aldığımda aracım nasılydı ve sonra nasıl bu duruma geldi? Hadi bakalım hep birlikte görelim. Evet, şimdi içindeyiz arkadaşlar. Ben bu aracı aldığımda, ilk sıfır aldığımda e, ben bu aracı almaya kendim gittim Konya'ya. Bu araçtan iki tane alındı. Birisi istikbale, birisi bize kendi Bellona'mızı aldık. Ben bu aracı aldığımda arkadaşlar, sizler zaten çoğunuz biliyor. Bu araç sıfır alındığında hiçbir döşeme falan hiçbir şey yok. Sadece bir deri döşeme var. E, sıfır araba olduğu için hiçbir şey yok. Ben bunu aldım geldim arkadaşlar. E, kısa bir zaman sonra içim rahat etmedi. İlk etapta döşeme yaptırdım. Kendim yaptırdım. Şirket değil. Ben bunun masraflarını kendim çektim. Yani şu görmüş olduğunuz e, bez döşeme, kilim. Yani bunlar bunlar ne bileyim, daha önce biliyorsunuz perdeler vardı burada. Perdeleri ben kameraların görüş açısını kapattığı için bildiğiniz gibi söktüm, hepsini aldım. Ama daha da iyi oldu yani görüş açısı. Yani bunların e, koltuk yüzü bu e, nereden baksanız bana dört yüz beş yüz T L'yi buldu. Ha şunu da söyleyeyim. Koltuk yüzleri ilk taktırdığım eskidi. Sonrasında iki yüz elli üç yüz T L bir daha verip tekrardan koltuk yüzlerini ve ön görüş şeylerini değiştirmek zorunda kaldık. Yani o, o kadar da bir masrafımız oldu. Yani biz diyoruz ya, bu bir sevda, bu bir hastalık. Yani araca yapılan masraf tartışılmaz. Vallahi tartışılmaz çünkü yani insan rahat duramıyor. Böyle içini kıtıklıyor yani bir şeyler. Yani aracım daha güzel gözüksün. Yani ne bileyim e, karayollarında asfaltta giderken böyle e, kendini göstersin istiyoruz. Vallahi kendisini göstersin istiyoruz. Böyle e, sevenlerimize layık olsun istiyoruz. Ama tabii ki e, bu zamanla hep bizim cebimize dayandı arkadaşlar. <laughs> Onu hiç sormayın. Ha, tabii ki e, gönül ister ki şirketimiz ne bileyim e, Nizamettin e, bizden de bu da bizden olsun. İşte al bunu yap falan dese tabii ki daha iyi olur ama işte Allah razı olsun yine de buradan da şirketimize ve yetkililerine selam olsun. Önemli değil. Onların canları sağ olsun. Biz şoför olarak şu bir gerçek arkadaşlar. Her ne olursanız olun. İsterseniz kendi arabanız olsun, isterseniz şoför olarak çalışın. Benim görüşüm bu. Benim zihniyetim bu. Ben bir araçtan ekmek yiyorsam, çeliğimi çocuğumun rızkını o araçtan götürüyorsam inanın ben o aracı kendi aracım gibi korurum, kollarım, bakımını yaparım. Bütün her ne gerekiyorsa yaparım. Ve görüyorsunuz yapıyorum zaten. Yani şampuanla araba yıkıyorum ya. Şampuanla arabanın içini yıkıyorum. Var mı böyle bir şey? Yani çoğu insanın kendi arabası var. Ben kendi arabası olan kişilerin böyle şampuanla arabayı yıkadığını görmedim. Ama ben yıkıyorum. Ben de bu bir hastalık, bu bir heves. Ama e, yakın zamanda inşallah Daha da güzel şeyler olacak. Ee, ama şimdi zamanı var. Şimdi biraz her şey maddiyat olduğu için arkadaşlar, e, her şey paraya dayandığı için hepsini bir anda yaptıramıyoruz. Bu görmüş olduğunuz döşemeleri Allah nasip ederse yakın bir zamanda değiştireceğiz. Ee, deri döşeme yaptıracağız. Deri döşeme de hangi renk olacak arkadaşlar? Bu görmüş olduğunuz e, perdenin renginde olacak inşallah. Turgut kardeşimize de buradan selam olsun. Trabzonspor perdecimiz. Bu kardeşimiz bu perdeyi arkadaşlar bana özel yaptırdı. Yani kendisi yaptırdı. Kendisi bayan mimarı var. Buradan da bayan kardeşimize selam olsun. Hakkını helal etsin. Çok güzel bir işçilik yapmış. O kardeşim bize bu perdeyi yaptırdı. Çok da güzel oldu. İnanın e, bunun fiyatını e, soracak olursanız arkadaşlar, yani ben Allah razı olsun para vermedim ama hediye olarak yaptı bunu bana. Şu anki bunun fiyatı, maliyeti yedi yüz elli T L. Ama benim ismimle beraber giden kardeşlerime Turgut kardeşim indirim yapacak. Yani beş yüz altı yüz o civarda ayarlayacak. Ama inanın şu kalite, şu malzeme diğer araçlarda mesela stoperler oluyor biliyorsunuz. Kumaş mumaş. Abi ona on basar. Şu püsküller dahi, şu püsküller dahi kalite. Yani kalite, çok güzel işçilik var. Çok güzel emek var. Daha ne diyeyim, anlatmaya gerek var mı? Yok. Ve sonrasında ben bu YouTuber olayına başladıktan sonra arkadaşlar e, bayağı şey değişti benim hayatımda. Bayağı güzel gelişmelerimiz oldu. Yani ha şeye geçtik, sedef kaplamaya geçtik. Bu sedef kaplamayı da Trabzon'da e, ameliyatçı Murat abimiz var. Ona yaptırdık. Sen Anlat Karadeniz dizisinde doktorluk rolünü oynadı kardeşimiz. O bir akşam geldi sağ olsun, e, aradık, geldi, bizi kırmadı, yaptı. Şu, şu, şu ve şu kol dahil olmak üzere arkadaşlar yüz T L'ye bunu yaptırdık. Yani nereden baksanız arkadaşlar, toplasanız yani daha saymadığım neler var. Yani arabaya yaptırıp da beğenmedim, söktürüp tekrardan yaptırıp veya yaptırıp da çöpe attıklarım da saymıyorum yani. Hatta biliyorsunuz benim jant kapaklarım vardı beyaz yoğurt kapağından. Ben onları bir zaman söktüm, kaldırıp attım. Hepsi, lastiğim hepsi jant kapaklıydı benim. Hoşuma gitmedi. Ee, beyaz kir götürmüyor dedik. Çok kirleniyor dedik. Plastik dedik, kaldırıp attık. Ama inşallah e, maddiyat durumumuz iyi olursa, ilerleyen zamanlarda güzelleşirsek krom yapmayı düşünüyorum. Ee, inşallah bu aracımızın içini deri döşeme yaptığımız takdirde bu renkte on numara olacak. Arkadaşlar daha ne diyeyim, yani bu arabaların masrafı bitmez. İnanın bitmez. Her şey maddiyata bakıyor. İnanın maddiyatım olsun, durumum olsun, bu arabayı tanıyamazsınız. Vallahi tanıyamazsınız. Bu perdenin fiyatı yedi yüz elli T L dedik ama benim adımla giden kardeşlerimize indirim olacaktır. altı yüz beş yüz elli o civarda olacaktır.
Vallahi daha ne diyeyim? Masrafları daha fazla anlatmaya gerek yok. Çünkü e, siz ne kadar masraf yaparsanız yapın onun önüne geçemezsiniz. Çünkü masraflar gittikçe çoğalır. Yani bir şey görürsünüz, bunu alırsınız. Bir şey yapar, bir görürsünüz arkadaşın arabasında, ben de yaptıracağım dersiniz. Benim aracım da olsun dersiniz. beş bin lira, on bin lira alır başına gider. Ve şimdi benim hayalimde e, ledleri komple o e, yan ürün olan ledleri sanele çevireceğim. İnşallah e, nasip olursa, ne bileyim ilerleyen zamanlarda maddiyatımız olursa veya sponsor bulabilirsek ledlerimizi sanele çevireceğiz. Daha güzel bir şekilde yanacak. Çünkü neden? Sanel daha tok, daha güzel yanıyor. Yan ürün çok parlak yanıyor ve karşıdan gelenlerin gözünü etkiliyor. Ama sanel öyle değil. Sanel güzel yanıyor. Sağlam bir ürün olduğu için, kaliteli ürün olduğu için onu tercih ediyoruz. Ve camlarımız zaten filmli biliyorsunuz. Onlara da altmış lira para vermiştim. Ee, ve ne diyeyim, daha güzel şeyler olacak diyoruz ya, bu yanlara gemi kornası taktırmayı düşünüyorum. İnşallah her şey zamanla arkadaşlar. Benim diyecek olduklarım bu kadar. Yani e, tekrar da bana sormak istediğiniz bir konular olursa videoların altına yorum yapmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Şimdilik bu kadar. Herkese iyi seyirler diliyorum. Aksor candır, gerisi heyecandır. Yolumuz uzun olsun. Sevgimiz her daim sonsuz olsun. Görüşmek üzere.